Beşiktaş, golcü transferinde önemli bir adım attı. Siyah-beyazlılar, Brentford takımında forma giyen Halil Dervişoğlu'nun kulübüyle yapılan görüşmeler sonucunda anlaşmaya vardı. Yönetim, başarılı futbolcuyla yapılan temaslar sonucunda ikna edildikten sonra resmi sözleşme imzalanacak. A-Spor'un haberine göre, Beşiktaş uzun süredir takip ettiği A Milli Yıldız Halil Dervişoğlu'nun transferi için Brentford kulübüyle anlaşmaya vardı. Kara-Kartal, Halil Dervişoğlu ile iletişimini sürdürerek transferi son aşamaya getirdi. Beşiktaş yönetimi, yirmi üç yaşındaki oyuncuyu ikna etmesinin ardından resmi imzayı atacak ve onu kadrosuna katacak. Halil Dervişoğlu'nun Brentford ile olan sözleşmesi gelecek yıl sona eriyor. Geçen sezonu ise Burnley'de kiralık olarak geçiren genç golcü, yüz seksen maçta elli altı gol ve otuz bir asistlik etkileyici bir performans sergiledi. Beşiktaş'ın golcü transferindeki ilerlemeler ve Halil Dervişoğlu'nun yeni durağı merakla bekleniyor. Kulüp, hücum gücünü artırmak için önemli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.